Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Öncelikle bu depremde hayatını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı, bu depremden hasarlı çıkanlara, yaralı çıkanlara çok çok geçmiş olsun diyorum. Ben de depremden etkilenen on bir şehirden bir tanesi olan Adana'daydım ve Adana'da evimde yakalandım bu depreme. Gerçekten tarifi yok arkadaşlar. Yani bunu yaşamayan birisinin empati kurması bile çok ama çok zor bir şey. Kabus, kıyamet gibi bir şey. Yani anlatamam. Umarım da kimse yaşamaz bundan sonra bunu. Maalesef ama deprem ülkesindeyiz. Bunun da bilincine bir yandan da varmamız gerekiyor. Ben, ailem ve yakın çevrem bu depremden fiziksel olarak etkilenmedik. Mesela benim evimde ufak tefek çatlaklar var ama çok ciddi bir sıkıntı yok. En azından görünür bir sıkıntı yok şimdilik. Fakat çok yakın arkadaşlarım, arkadaşlarımın ailelerinden kaybettiklerimiz maalesef oldu. Benim de birçok yakın arkadaşım Hatay'da, Gaziantep'te oturuyor. Maraş'ta arkadaşlarım var. Maalesef kaybettiklerimiz oldu. Çok yakın arkadaşlarım evlerinden oldu. O yüzden de sizlerin karşısına böyle çıkıyorum. Yani maalesef gülemiyorum. İçimden gelmiyor arkadaşlar. Her zamanki gibi beni bu videoda görmeyeceksiniz. Bundan sonraki videolarda da yavaş yavaş kendime geleceğim. Umarım öyle olacak. Çünkü psikolojimiz gerçekten alt üst. Yani şu videoyu evimde çekerken bile her an deprem olabilir endişesi yaşıyorum. Biz de bu depremden sonra arkadaşlarımızla birlikte depremden etkilenen arkadaşlarımıza, çevremize ya da tanımadığımız kişilere, başka şehirlere yardım etmeye çalıştık. Elimizden geldiğince ve gücümüz yettiğince hala da bunu devam ettiriyoruz. Bu videoda depremden çok uzaklaşamayacağım ilk videomda. Deprem sırasında ya da depremden sonra kullanabileceğiniz mobil uygulamaları göstereceğim. Şu anda benim ve birçoğunuzun eminim ki telefonu deprem uygulamalarıyla dolup taşıyordur. Ben de bunların arasından sizler için derledim, seçtim, hatta denedim. Çünkü sürekli burada artçı depremleri yaşamaya devam ediyoruz. Hangileri gerçekten işe yarıyor, hangileri yaramıyor, bunları da sizlere video içerisinde göstereceğim. Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Ben de bir jeoloji mühendisiyim. Şu anda televizyonlarda ya da sosyal medyada sıklıkla jeolog hocalarımızı görüyorsunuz. Hatta benim hocalarımdan da var aralarında gördüklerinizin. Ben mesleğimi yapmadım fakat dört yıl bunun eğitimini aldım. Yani az çok neyin ne olduğunu biliyorum. O yüzden de sen kimsin ki ahkam kesiyorsun demeyin lütfen burada bana. Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Evet, deprem ülkesiyiz ve depremlerle yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için de bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Maalesef şunu üzülerek söylemek istiyorum ki mesela Adana'da yaklaşık on üç tane bina yıkıldı. Tamamen yıkıldı iki depremde. Ve bu yıkılan binaların etrafındaki binalar sapasağlam duruyorken ortasında tek bir tane bina çöktü. Yani aslında depreme dayanıklı yapılar inşa edersek tek bir can kaybı bile yaşamayabiliriz. Umarım bundan sonraki süreçte bunun üzerinde çok ama çok durulur.
Birçok hocamla, jeoloji mühendisliğinden hocamla ve inşaat mühendislerinden de hocalarımızla sohbet etme şansı yakaladım. Ve hepsinin söylediği şey şu. Eğer ki usulüne uygun yapılırsa yapılar ve zemine göre binalar yapılırsa binanın yıkılma şansı yok bu büyüklükteki bir depremde. Bir de tabii ki deprem sırasında ne yapacağımızı iyi bilmemiz gerekiyor. Artık hepimiz eminim biliyoruzdur bunu. Yaşam üçgeni oluşturmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben de şu anda herhangi bir kapalı ortama girdiğimde hemen etrafıma bakıyorum. Eğer o anda deprem olursa ne yapmam gerekir diye önceden kafamda kuruyorum. Hatta depremden sonra evimin her odasında deprem provası yaptım. O anda deprem olursa nereye çökerim diye. Enkaz fotoğraflarını ve videolarını da izlediğim zaman en sağlam yerlerin sağlam bazalar olduğunu gördük. Bunu hepimiz gördük. O yüzden de olası bir depremde hemen en yakındaki bazanın yanına cenin pozisyonunda çökmeye çalışın. Hedef küçültmek burada çok önemli ve yatağın üzerinde yastık, battaniye ne varsa hemen üzerinize almaya çalışın. Tabii ki o andaki panikte soğukkanlı olmak gerçekten çok zor ama bunu maalesef yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Afet çantası hazırlamak çok önemli. Mesela ben depremden sonra hemen bir düdük sipariş verdim, birden fazla. Evin birçok yerinde mesela düdükler duruyor. Evin her yerine böyle pet şişelerde sular koydum ve konserve yiyecekler aldım. Yine evin farklı yerlerine konserve yiyecekler aldım. Bir de çantanın içerisine işte el feneriyle birlikte su, düdük, konserve, yiyecek gibi şeyleri koydum ve sürekli yattığım yerde tutuyorum onları da. Evet, bu ön bilgilerden sonra şimdi gelelim depremle alakalı uygulamalara. İlk olarak bu bir uygulama değil aslında, telefonların içinde olan bir özellik. Fakat sadece Android telefonlarda bulunuyor. Google'ın erken deprem uyarı sistemi. Bunun için Android telefonlarınızda ilk olarak ayarlara giriyorsunuz. Ayarların içerisinden konumu buluyorsunuz. Konumun içerisinde deprem uyarılarını göreceksiniz. Bunun içine girdikten sonra bunun açık olduğuna emin olun arkadaşlar. Aşağıda da işleyiş şeklini yazıyor. dört ya da beşin üzerindeki depremlerde sizlere erken uyarı gönderiyor. Fakat bunu garanti etmiyor. Çünkü bunun işleyiş sistemi biraz farklı. Mesela ben bir iki depremde bu erken uyarı sistemini gördüm. Fakat bir ya da iki saniye önce geldi bana. Bazen on saniyeye kadar erken uyarı gelebiliyormuş. Ben bunu şahsen görmedim ve yaşamadım. Yaşayanlar varsa aşağıya yazabilir. Deprem olduğunu algıladığı zaman telefon şöyle bir şey geliyor ekranınıza. Aşağıda tanıtımı göster diyor zaten. Buraya tıkladığımda evet, yukarıda depremin tahmini şiddetini, ne kadar uzakta olduğunu sizlere uyarı olarak veriyor. Ve böyle bir ses çıkarıyor. Yüksek bir ses çıkarıyor. Bunun işleyiş şekli şöyle. Android telefon kullanan kişilerden bazı sinyaller alıyor. Bu da telefonun içerisindeki ivme ölçerle oluyor. Yani sizin fark edemediğiniz bir salınımı telefonun ivme ölçerleri algıladığında ve bunu birçok telefon aynı anda aynı şekilde salınım algıladığında deprem olabilme ihtimalini göz önüne alıyor Google ve belli bir kilometre çapında sizlere uyarı gönderiyor. Dediğim gibi bunun bir garantisi yok. Yani Bazen depremden önce, bazen deprem sırasında, bazen de depremden sonra gönderebilir bu uyarıyı. Bundan bahsetmişken şunu da söylemek istiyorum. Böyle deprem olduğu zaman ya da afetlerde, böyle afetlerde WhatsApp gruplarında abuk subuk bazı me- sesli mesajlar dolaşır. Her zaman oluyor bu. Özellikle bu depremde çok fazla mesaj dolaştı. İşte bilmem nedeki bilmem ne hoca bu gece Adana'da deprem olacağını söylemiş. Ya da işte bir tanıdığımın kaynı bir yerde çalışıyormuş da ona birisi söylemiş de yarın gece Adıyaman'da ya da Adana'da deprem olacakmış. Arkadaşlar şunu bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Bakın lütfen böyle şeylere inanmayın. Bir depremin ne zaman, nerede ve tam olarak hangi saatte olabileceğini söyleyebilecek bir teknoloji şu anda dünya üzerinde yok. Fakat şu var, depremin nerede olacağı öngörülebilir. Bu da nasıl olur? Zaten hali hazırda fay hatları var. Bu herkesin bildiği bir şey ve bu fay hatlarında bir enerji birikmesi oluyor. Şöyle söyleyebilirim aslında. Mesela iki objeyi birbirine şöyle uzun bir süre itin. İlk olarak bir şey olmayacaktır. Fakat bu itme gücü arttığı zaman ne kadar çok arttırırsanız bunu, bu bir gün de olabilir, bir yıl da olabilir. Artık bu iki obje arasında çatlamalar ve kırılmalar olacaktır ve bir süre sonra bu şekilde kırılacaktır. Deprem de aynı bu şekilde oluyor. Uzun bir süre iki tane tektonik levha birbirini itiyor, itiyor, itiyor ve bir süre sonra artık dayanamıyor ve kırılıyor. Fakat bunun süresi tam olarak zaman asla ve asla tahmin edilemez. Yani bir depremin nerede olacağı öngörülebilir. Mesela Adana'da bir deprem olması bekleniyor. Fakat bu yarın da olabilir, şu anda da olabilir, bir yıl sonra da olabilir, on yıl sonra da olabilir, yüz yıl sonra da olabilir. Ama olacaktır. O yüzden lütfen bunlara inanıp panik yapmayın arkadaşlar. Zaten takip ettiğiniz ve izlediğiniz birçok hocamız da asla tam tarih ve tam saat vermezler. Veremezler. Bu bilimsel bir şey değildir zaten. Şimdi gelelim Android olmayanlar ne yapsın? Yani iPhone kullananlar ne yapsın? iPhone kullananlar için de Google'ın erken uyarı sistemine çok benzer şekilde işleyen bir uygulama var. Bu uygulamanın adı Deprem Ağı. Deprem Ağı uygulaması Google'la hemen hemen aynı mantıkla çalışıyor. Bu uygulamanın yüklü olduğu birçok telefondan ivme ölçerlerle birlikte sinyaller alıyor. Eğer bu sinyaller birbiriyle eşleşiyorsa bir deprem olabilme ihtimalini sizlere uyarı olarak bildiriyor. Fakat maalesef bu uygulamanın şöyle bir üç kağıdı var, onu da söyleyeyim. Şimdi bu elli lira filan sanırım, ben satın aldım. Geçen gün yaşadığımız büyük depremde deprem öncesi bir uyarı bana göndermedi. Depremden on beş yirmi saniye sonra gönderdi hatta. Yani ben burada sallanıyorken uyarı geldi. Bunu aldıktan sonra bir de öncelikli hizmet diye bir şey var. Buraya tıkladığınız zaman ilk on bin ya da ilk yüz bin içerisinde olmak istiyorsanız erken uyarıyı alan ekstra bir para daha ödemeniz gerekiyor. Mesela ilk on binin içerisinde olmak istiyorsanız aylık altı lira kırk dokuz lira daha ödemeniz gerekiyor. Ya da öncelikli yüz bin içinde olmak istiyorsanız aylık üç lira daha ödemeniz gerekiyor. Ödediğiniz paranın üzerine ödüyorsunuz bu arada bunu. Ve bunun da bir garantisi yok. Dediğim gibi erken deprem uyarı sistemlerinin hiçbirisinin garantisi yok. Yani bu biraz üç kağıt bir uygulama. O yüzden ben Hani çok da sevmedim açıkçası. Eğer Android telefonunuz varsa Google hem ücretsiz hem de daha güvenilir bir sistem. Çünkü çok daha fazla kişi Android telefon kullanıyor. O yüzden de onu kullanmanızı öneririm. Bir diğer uygulama ise afad Acil. Bu AFAD'ın bir uygulaması. Şu anda çat diye girdi arkadaşlar uygulamaya gördüğünüz gibi. Fakat maalesef ben deprem bölgesinde yaşayan birisi olarak ve deprem olduktan sonra bu uygulamayı kullanamadım. Çünkü girmedi uygulamaya. Serverları çöktü. Bunu üzülerek söylüyorum arkadaşlar. İlk iki gün ya da üç gün tweetlerime bakarsanız görür, görürsünüz, sürekli paylaştım hatta hala girmiyor, hala girmiyor diye. Yani insanlar enkaz altındayken bu uygulamaya giremedik. Başka şehirlerden girenler oldu, ekran görüntülerini attılar. Fakat ben Adana'da e, ya da Antep'te, Adıyaman'daki arkadaşlarımdan da teyit aldım. Maalesef uygulamaya giremedik. Aslında uygulamanın mantığı çok iyi. Giriyorsunuz ve burada birçok farklı seçenek var. Mesela yaralıyım, kayboldum, enkaz altındayım, yakınıma ulaşamıyorum gibi seçenekler var. Ya da acil arama var. Buraya tıkladığınız zaman afad acili arıyorsunuz. Ya da burada işte en yakın toplanma yerlerini size hemen gösteriyor arkadaşlar. O yüzden mantık olarak iyi bir uygulama. Umarım ki bu serverlarını çok daha genişletirler ve bir daha böyle bir şey yaşamayız. Yani bu uygulamaya girememek gerçekten o anda çok büyük sıkıntıydı. Artık düzelttiklerine inanıyorum. Bir diğer uygulama da Earthquake. Bu uygulama üzerinde de olan depremleri görüyorsunuz. Deprem olduğu anda size bir bildirim geliyor. Aşağıdaki settings kısmından da depremin büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Mesela ben beşten büyük olanlar için bana uyarı gönder dedim. Burada da uyarıları, işte bildirimleri kapatıp açabiliyorsunuz. Aşağıda map kısmı var. Harita kısmında da nerede, ne zaman, hangi büyüklükte deprem olduğunu burada renklerine göre görebilirsiniz. Bir de tsunami kısmı var. Burada da tsunami uyarısını sizlere gönderiyor Earthquake uygulaması. Bunu ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz fakat bildirimleri açmak için ücret ödemeniz gerekiyor, onu da söyleyeyim. Bir diğeri de Kandilli Rasathanesi'nin uygulaması. Bu da az önce gösterdiğim Earthquake uygulamasına çok benziyor. Buradan da ayarlar kısmında hangi büyüklükten daha şiddetli bir deprem olduğunu da bildirim göndermesini istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Burada da aynı şekilde harita üzerinde nerelerde deprem olduğunu görebiliyorsunuz. Deprem kısmına tıkladığınızda da son depremlerin hepsini burada görebiliyorsunuz. Ben dörtten büyükleri seçtiğim için sadece şu anda bunlar görünüyor. Bir diğeri Akut'un Güvendeyim uygulaması. Şimdi bunu açtığınız zaman ilk olarak karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Tabii deprem anında karşınıza reklam çıkması biraz can sıkıcı bir durum. Uygulama çok basit. İki tane şey var burada. Bir tane şöyle korna sesi var. Evet, buraya tıkladığınız zaman yüksek desibelde bir ses çıkarıyor. Allah korusun enkaz altında kalırsanız buna tıklayıp E, boşu boşuna kendinizi yormak zorunda kalmazsınız. Bir de güvendeyim kısmı var. Buraya tıkladığınızda önceden seçebileceğiniz on tane numaraya tek seferde mesaj yollayabiliyorsunuz. Ayrıca konumunuzu da yolluyorsunuz. Yani ben iyiyim, şu konumdayım diyebilirsiniz. Bir de düdüğüm diye bir uygulama var. Bunda da güvendeyim ve güvende değilim diye iki tane seçenek var. Acil yardım yüz on ikiyi tek bir dokunuşla arayabilirsiniz. Burada yine düdük diye bir seçenek var. Evet, böyle düdük çalabilir veya fener seçeneğine tıklayarak şöyle telefonunuzun fenerini açabilirsiniz. Yine bunda da aynı şekilde acil durum listesi var. Buraya da artıya basarak önceden ekleyebileceğiniz numaralara anında mesaj yollayabilirsiniz. Videoyu çekerken deprem oluyor sandım dedim. Fakat gerçekten de o anda Hatay merkezli beş büyüklüğünde bir deprem olmuş. Evet, şu anda bir çatırdama sesi geldi. Deprem mi oluyor diye şöyle etrafıma bir baktım. Artık gerçekten arkadaşlar psikolojimiz de bozuldu. Yani durup dururken deprem olduğunu sanıyoruz sürekli. Bir de Enkaz Radarı diye bir uygulama var. Bu da Barolar Birliği'nin bir uygulaması. Bu uygulama üzerinden hasar almış binalarınızın fotoğraflarını çekerek Barolar Birliği'ne yollayabilirsiniz. Bunlar kanıt olarak kullanılacak arkadaşlar. Herhangi bir işte kolon kesme işlemi ya da malzemeden çalma gibi durumları maalesef gördük. Bunları anında kanıtlamak için e, bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Burada yaptığınız bütün çekimler anında Barolar Birliği'ne düşüyor ve daha sonrasında dava açabilmeniz için son derece önemli bir uygulama bu da. Ve son olarak bu bir uygulama değil, web sitesi app nokta tabler nokta net. İlk olarak buraya mailinizi giriyorsunuz. Evet, siteyi açtıktan sonra dilerseniz yukarıya istediğiniz bir adresi ya da şehri yazabilirsiniz veya Find My Location dediğinizde sizin olduğunuz konuma gidecek ve orayı gösterecek. Burada fay hatlarını, güncel fay hatlarını detaylı olarak görebiliyorsunuz ilk olarak ve burada olan depremleri de böyle sarı ve kırmızı çemberler içerisinde görebiliyorsunuz. Renkler büyüklüklerini gösteriyor depremin. Yukarıda deprem ölçek çizelgesi var. beşten dokuza kadar renklerle belirlenmiş. Onun üstünde de earthquake likelihood yazıyor. altı nokta iki. Yani tam olarak benim bulunduğum yerde Richter ölçeğine göre olasılık altı nokta iki diyor. Yani ortalama eğer burada bir deprem olursa altı nokta iki büyüklüğünde olacakmış demek oluyor. Şöyle haritayı da uzaklaştırdığım zaman renkleri de görebiliyorsunuz. Mesela Adana mavi ile sarının ortasında, hemen hemen yeşil tonlarda görünüyor. İşte bu da altı ile yedinin arasında, altıya biraz daha yakın anlamına geliyor. Şöyle yukarıya doğru çıktığım zaman, bunu korkutmak için göstermiyorum ama şuralar mesela arkadaşlar geldiğimizde mesela bakın Sakarya. Hatta yukarıdan şöyle yazalım, Sakarya dedim mesela. Mesela buradaki olasılık altı nokta yedi görünüyor. Dediğim gibi bunu korkutmak için söylemiyorum. Bunlar sadece bilimsel verilere göre, fay hatlarına göre olasılıklar arkadaşlar. Bunların hepsi olasılık. Olur ya da olmaz. Bunu kimse bilemez. Evet, buradan da fay hatlarını ve e, siz kendi bölgenizdeki, evinizin yakınındaki olası deprem ölçeğini görebilirsiniz Richter e, bakımından.
Bir de sağ tarafta şöyle katmanlar var. Burada bir de shaking forecast var. Burada da depremin şiddetini e, sizlere gösteriyor. Şiddetle büyüklük farklı şeyler bakın. Az önceki Richter ölçeğine göre olan büyüklüktü deprem büyüklüğü. Buradaki gösterdiği ise depremin şiddeti. Ve bu şiddetlerin ne anlama geldiğini de buradaki Ankara Üniversitesi'nin makalesinde görebiliyorsunuz. Bunu da aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da detaylı olarak bu makaleyi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Depremin büyüklüğü ayrı bir şey, depremin şiddeti ayrı bir şey. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteydim. Lütfen merak ettiklerinizi yorum kısmına yazın. Ayrıca Discord sunucuma da gelebilirsiniz. Orada da sizlerin sorduğu soruları cevaplandırmaya çalışırım arkadaşlar. Bir kez daha tekrarlıyorum bunu. Umarım bir daha böyle bir şey yaşamayız. Fakat deprem ülkesindeyiz. Fay hatları üzerine kurulmuş bir ülkedeyiz. O yüzden de her zaman tetikte olmamız gerekiyor. Bir kez daha ülkemizin başı sağ olsun ve geçmiş olsun diyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.